Otomotiv dünyasından ezberleri bozan bir açıklama geldi. Bu açıklamanın sahibi Çinli dev B Y D'nin kurucusu ve C E O'su Wang Chuanfu. Wang Chuanfu, yeni enerjili araçların elektrikli otomobil endüstrisini kökten sarsacağını söyledi. Bu sözler bazıları için bir uyarı niteliği taşırken, bazıları için yaklaşan bir devrimin habercisi olarak değerlendirildi. Biz de bugünkü videomuzda bu çarpıcı açıklamanın perde arkasına, B Y D'nin yükselişine ve geleceğin otomotiv haritasına birlikte göz atacağız. Yeni enerjili araçlara geçmeden önce biraz B Y D'den bahsetmek gerekirse. B Y D, bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan ve başlangıçta yalnızca batarya üreten bir şirketti. Ancak bu mütevazı başlangıç, zamanla elektrikli ulaşım teknolojilerinde standartları belirleyen bir dev haline geldi. Bu dönüşümün ardındaki isim ise şirketin kurucusu Wang Chuanfu. Yoksul bir köyde doğup büyüyen, kimya mühendisliği eğitimi alan Wang, teknolojiye olan tutkusunu şirketine taşıyarak fark yarattı. Batarya teknolojisinden elektrikli otobüslere, plug-in hibritlerden yazılım destekli sürüş sistemlerine kadar birçok alanda B Y D'yi çok yönlü bir teknoloji markasına dönüştürdü. Bugün yetmişten fazla ülkede faaliyet gösteren B Y D, iki bin yirmi dört yılı itibarıyla Tesla'yı geride bırakarak yılın en çok elektrikli araç satan markası oldu. Yıl sonu itibarıyla üç milyondan fazla elektrikli araç satışı gerçekleştirerek yalnızca bir başarı hikayesi yazmakla kalmadı. Aynı zamanda elektrikli mobilite dünyasında yeni bir standardın öncüsü haline geldi. Şimdi gelin B Y D C E O'sunun bahsettiği yeni enerjili araç nedir? Birlikte bakalım. Yeni enerjili araçlar kavramı sadece klasik elektrikli otomobillerle sınırlı değildir. Çok daha geniş bir teknolojik çerçeveyi kapsamaktadır. Çin hükümetinin resmi tanımına göre bu kategori tamamen elektrikli araçları, şarj edilebilir hibrit araçları ve hidrojen yakıt hücreli araçları içerir. Yani yeni enerjili ifadesi, içten yanmalı motorun ötesine geçerek enerji kaynağını dönüştüren her tür alternatif teknolojiyi kapsamaktadır. B Y D, bu alanda sadece üretici değil, aynı zamanda öncü bir inovasyon gücü. Şirketin geliştirdiği Blade Battery teknolojisi, geleneksel lityum iyon bataryalara göre çok daha güvenli ve uzun ömürlü. Bu bataryalar termal kaçak riskini minimuma indirerek güvenliği artırıyor. Yani yanma ve patlama riski taşımıyor. Üstelik eksi otuz derece santigrat gibi aşırı soğuklarda bile yüksek verimlilikle çalışabiliyor. Bu, özellikle zorlu iklim koşullarında araç performansının düşmesini engelliyor.
Ayrıca yeni enerjili araçların en büyük avantajlarından biri altyapıya olan katkısı. Bu araçlar geri dönüştürülebilir enerji sistemleriyle entegre edilebiliyor, şehir şebekelerine enerjiyi geri besleyebiliyor ve mobil batarya ünitesi gibi işlevler kazanabiliyor. Tüm bu nedenlerle yeni enerjili araçlar yalnızca çevre dostu değil, aynı zamanda geleceğin akıllı şehir altyapılarının temel yapı taşları olarak konumlandırılıyor. Bu ileri seviye teknolojik altyapı ve sürdürülebilirlik yaklaşımı, B Y D'yi yalnızca bir üretici olmaktan çıkarıp küresel çapta stratejik bir oyuncu haline getiriyor. Yeni enerjili araçlarla şekillenen bu güçlü vizyon, B Y D'nin sadece Çin pazarında değil, küresel düzeyde etkin olma kararlılığını da ortaya koyuyor. Özellikle bu teknolojileri yaymak ve yerelleştirmek isteyen şirketin bir sonraki hedefi ise Avrupa pazarı. İşte bu noktada B Y D'nin Avrupa'ya açılım stratejisi devreye giriyor. Avrupa pazarı, sıkı emisyon yasaları ve çevre duyarlılığıyla otomotiv dünyasının en zorlu ama prestijli alanlarından biri olarak öne çıkıyor. B Y D, bu pazarda var olabilmek için sadece araç taşımakla kalmadı. Adeta kıtaya özel bir strateji geliştirdi. Berlin'de tanıtılan Dolphin Surf modeli bunun somut örneği. Uygun fiyatıyla orta sınıf Avrupalı tüketicilere hitap ederken, sahip olduğu yüksek menzil ve güvenlik standartlarıyla da segmentinde fark yaratıyor. B Y D'nin Avrupa'daki stratejik planları bununla da sınırlı değil. Şirket, Macaristan'da kurmayı planladığı dev üretim ve Ar Ge üssüyle kıta genelinde kalıcı bir altyapı oluşturmayı hedefliyor. Bu tesis yalnızca elektrikli araç montaj hattı olarak değil, batarya üretimi, yazılım geliştirme ve enerji yönetim sistemleri gibi alanlarda da hizmet verecek şekilde tasarlanıyor. İlk etapta iki binin üzerinde kişiye doğrudan istihdam sağlayacak bu merkez, Avrupa'daki yeşil dönüşümün yerel ayağını güçlendirecek. Tüm bu adımlar, B Y D'nin sadece ürün değil, aynı zamanda teknoloji, altyapı ve sürdürülebilirlik vizyonunu da Avrupa pazarına taşıdığını gösteriyor. Avrupa'ya genişleme hamlesi, B Y D'nin küresel bir teknoloji devi olma yolundaki kararlılığını ve hazırlığını açıkça ortaya koyuyor. B Y D'nin Avrupa'ya yönelik bu kapsamlı stratejisi sadece pazara girişten ibaret değil, aynı zamanda küresel rekabet sahnesinde iddialı bir oyuncu olduğunu da kanıtlıyor. Şirketin bu agresif genişleme hamlesi onu doğrudan elektrikli araç sektörünün zirvesi için mücadeleye taşıyor. Ve bu mücadelenin en belirgin rakibi elbette Tesla.
Elektrikli araç sektöründe rekabet B Y D ve Tesla arasında küresel ölçekte yoğunlaşıyor. B Y D iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde hem satış hem de karlılık açısından Tesla'yı geride bırakarak dikkat çekti. Şirketin en büyük avantajı batarya, motor, yazılım ve yarı iletken üretimini kendi bünyesinde gerçekleştirmesi sayesinde elde ettiği maliyet ve tedarik avantajı. Ayrıca B Y D'nin geniş model yelpazesi, farklı müşteri segmentlerine hitap etmesini sağlıyor. Bu durum, Tesla'nın yazılım ve marka odaklı stratejisiyle B Y D'nin üretim ve entegrasyon gücünün karşı karşıya geldiği çok katmanlı bir rekabeti doğuruyor. Bu küresel yarışta yalnızca bugünün satış rakamları değil, geleceğe yön verecek teknolojik altyapılar da belirleyici olacak. Elektrikli araçlar artık sadece ulaşım aracı değil, yapay zeka, yazılım ve akıllı sistemlerle donatılmış teknoloji platformları haline geliyor. İşte tam da bu noktada B Y D'nin teknolojik vizyonu sahneye çıkıyor. Yeni enerjili araçlar yalnızca elektrikle çalışmalarıyla değil, yazılım, yapay zeka ve veri odaklı mimarileriyle de klasik otomobillerden ayrılıyor. B Y D bu dönüşümün merkezine teknolojiyi yerleştiriyor. Şirketin God's Eye adını verdiği gelişmiş sürücü destek sistemi, radar, lidar ve kameralarla çevreyi analiz ederken, yapay zeka desteğiyle sürüş güvenliğini artırıyor. Aynı zamanda Shuangji platformu gibi sistemlerle B Y D araçları, sürücünün alışkanlıklarını analiz ederek enerji verimliliğini optimize edebiliyor. Bu hem konforlu bir sürüş sağlıyor hem de batarya tüketimini kullanıcıya özel ayarlayarak daha çevreci bir deneyim sunuyor. Tüm bu teknolojiler, B Y D'nin yeni enerjili araç anlayışını sadece sürdürülebilir değil, aynı zamanda akıllı ve etkileşimli bir ulaşım çözümüne dönüştürüyor. Bu teknolojik vizyon yalnızca bugünün ihtiyaçlarına değil, gelecekte şekillenecek otomotiv ekosistemine de cevap vermeyi amaçlıyor. Yani Wang Chuanfu'nun sözleri boşuna değil. Yeni enerjili araçlar sadece benzinli araçların sonunu değil, aynı zamanda klasik elektrikli araç üreticilerinin de dönüşümünü tetikliyor. Bu dönüşüm, şarj altyapısından yazılım sistemlerine, tedarik zincirinden enerji politikalarına kadar her şeyi etkiliyor. B Y D ise bu yeni ekosistemin merkezinde yer almak istiyor ve attığı adımlarla bunu fazlasıyla başarıyor gibi görünüyor. Yeni enerjili araçların yükselişi sadece bir trend değil, bir dönüşüm. Peki, sizce B Y D'nin liderliği kalıcı olur mu? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın.